CHP 6 Büyükşehir'de belediye başkan adayını ise dün kesinleştirdi. Açıklama parti meclisi toplantısının sonrasında geldi. Hem o toplantı sırasında hem de Ankara'nın ilçe belediye başkan adaylarının belirlenmesi konusunda gerilim yaşandığı belirtiliyor. Ankara'da sürpriz sayılacak gelişme Behzat Ç. Dizisiyle tanınan Erdal Beşikçioğlu'nun Etimesgut'tan aday olması. Bu gelişmenin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı adaylıktan çekilme restine kadar götürdüğü iddia ediliyor.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Vahap Seçer. Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Zeldan Karalar.
Kıran kırana geçen tartışmalar sonrasında CHP'de dün 6 Büyükşehir Belediye Başkan adayı daha belli oldu. Aydın, Adana, Mersin ve Hatay Büyükşehir Belediyelerinde mevcut adaylarla yola devam kararı alındı.
Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Özlem Çerçioğlu olarak karar altına alınmıştır.
Gece yarısına kadar süren Merkez Yönetim Kurulu ve Parti Meclisi toplantılarında Eskişehir ve Tekirdağ'da mevcut belediye başkanları aday gösterilmedi.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Büyükerşen Eskişehir'e büyük katkı koydu ve Eskişehir'in bir marka şehir olması konusunda çok büyük hizmetleri oldu. Bu bayrağı belediye başkan adayımız olarak Sayın Ayşe Ünlüce'ye devrediyor. Geçmiş dönem milletvekilliğimizi yaptı. Sayın Candan Yüceer, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olarak belirlenmiştir.
Parti meclisi toplantısı sürerken bir ara tansiyon yükseldi. Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır bazı ilçelerin adaylarına itiraz etti ve toplantıya girmek istedi. Çakır'ın CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'la tartıştığı ileri sürüldü.
Mersin milletvekilimiz parti meclisi toplantı salonuna girerek görüşlerini ifade etmek istedi. Biz de kendisini uygun bir şekilde dışarıya davet ettik, dışarı aldık.
CHP Grup Başkan Vekili Burcu Köksal memleketinden aday gösterildi.
Afyon Belediye Başkan adayımız Sayın Burcu Köksal olarak belirlenmiştir.
Ankara'nın Etimesgut ilçesinden Behzat Ç. dizisiyle hafızalara kazınan oyuncu Erdal Beşikçioğlu aday gösterildi.
Herhangi bir kriz söz konusu değildir.
Beşikçioğlu'nun adaylığına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın karşı çıktığı ve kendi adaylığını geri çekmeyi düşündüğü ileri sürüldü.
Ben Mansur Bey'le bu fikrimi paylaştığımda Mansur Bey'in bayağı hoşuna gitmişti. Halen daha hoşuna gittiğini ümit ediyorum. Öyle yani itiraz edeceği bir şey yok.
Yavaş'ın milliyetçi seçmenin ağırlıkta olduğu Etimesgut ve Gölbaşı gibi ilçelerde kendisine destek veren eski İYİ Partililerin aday gösterilmesi yönünde görüşünü genel merkeze ilettiği ifade ediliyor. Genel merkezinde Yavaş'ı ikna için Gölbaşı adayını sonraya bıraktığı konuşuluyor.